Bugün sizlerle ne oynuyorum biliyor musunuz? Smashy Road oynuyorum arkadaşlar. İlk önce arabamı seçeyim. Bayağıdır video gelmediğini biliyorum arkadaşlar. O yüzden artık yeniden seri seri bir şekilde video atacağım. Seri derken yani hızlı hemen. Her gün bir video gelmesini istiyorsanız bir saniyenizi ayırıp aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hiç like gelmiyor. Zaten aboneler de düştü. Lan ne kadar hızlı. Ah. Ben size arabaları... Oho! Oh! <laughs> Arkadaşlar aslında bu oyunun ismi polis trollemeci olsaymış. Nasıl bak trole bak, troll troll hoppala. <laughs> Abi <laughs> thug life yapıyorum. Anas! Oha oha! Önümden sıkıştırıyor adam. 3 yıldız yapmışız arkadaşlar. Bu oyunda bir kural daha var arkadaşlar. 100 gems yapınca çark veriyor arkadaşlar. Çarkta da böyle bir tane seçenek geliyor. Epic, Legendary falan. Onun şeyine göre araba veriyor işte. Haydi haydi haydi. Of. Coin kasacağım. Aa! Mal. Arabanın izlerini gördünüz mü arkadaşlar? Drift ata ata gitmiş. Neyse arkadaşlar, şimdi başka bir araba seçeceğim. Bu araba aşırı derecede hızlı. Ben şunu seçeceğim arkadaşlar. Bu pek hızlı değil ama sağ sol kötü. Neyse ben bunu seçeceğim. Lamborghini arkadaşlar. Lamborghini pek hızlı değil bu oyunda. O yüzden bunu seçtim. Ana bu da hızlı lan. Polislerden hızlı olmasını istemiyorum ben. Hızlı olmasın da. Os. Ah, benim araba yan yattı. Arkadaşlar bir de başka seriler gelmesini istiyorsanız mesela bilgisayardan seriler çekeceğim. Mesela Outlast gibi bir oyunlar çekeceğim arkadaşlar. Tabi mikrofonum olursa bilgisayar için. Ah! Of! Veraha Şu çember yaparak bile polis trollüyorum. Böyle bir şey var mı ya? Lan! Lan! Of! Uş uş uş. Ah, yakaladı beni. Tırvırı crack'ine de başlayacağım ha. Arkadaşlar şimdi Mustang seçeceğim. Adamın dibi. Aha. Bakalım. Mustang ama arkayı dönemiyor ya. Porsche mi seçsem Rally. He, Rally. Rally ile yarış yapacağım. Arkadaşlar dakika 3:57. Şimdi of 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 of, bu da hızlı lan. Uş. Bu driftimi görenler var mı arkadaşlar? Of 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 of. Çat çat çat. Oğlum ben senin bildirimine sıçacağım ha. Bildirim geliyor. Hu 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 hu. Eskiden bu sesi seviyordum. Şimdi gıcık oluyorum. Of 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 of. Of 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 of. Ah. Aa, şu gavat var ya, gavat. Dedi benim telefonda fotoğrafını çekip bana gönder, ona gönderiyor ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla Smashy Road gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye sana lan.